Erkeğin yüreği cız diyor. E, yok, e, elektriğin parası verilmemiş, suyun parası verilmemiş, ekmeğin e, zeyti, zeytini gelmemiş, çocuklar hiç haldan haberden anlamıyor. E canı burnunda. E, ne yapacak? Cuvarada, cuvara da evde yasak olursa eski deyimle özür dilerim, avradı dövecek, hepsini ondan alacak. E, şimdi ben bunu ben bunu
Neşet Baba, Neşet Baba sigara parasıyla onu ödesin ya.
efendim, o sigara parasını zaten özür dilerim, bunu bir espri olarak konuşuyorum da şimdi eski zamanlarda evet evlerde bir yer yoktu, hava alacak yer yoktu. Sayın Başbakanım, bugün Allah'a şükür ilim ilerledi, her şey ilerledi, havalandırma görüyorsunuz, alıyor götürüyor. Esasen şu havamızı zehirleyen, atmosferimizi delen şu sokaklarda sel gibi zehir akıtan arabalarımızın egzozlarına bir çare bulunsun efendim. Zavallı garip fakir, fakir fukaranın zaten canı burnunda bir cuvara içecek de ha şimdi şey, biraz şey yapacak.
Yani Zülfü